Gelin birlikte 10. bölümün incelemesini yapalım. Bu bölümde saat detayı gerçekten gözüme battı. Bunun saçmalığını da size duyurmak istiyorum. Saatler nasıl ilerler? İleri doğru ilerler, değil mi? Geri sayılan saatler de, yani geri sayım saatleri ise geriye doğru ilerler. Mesela ileri doğru gidenler 1, 2, 3 diye veya geri gelen saatlerse 3, 2, 1 olarak gider. Ancak hiçbir saat 3, 2, 1, 1, 2, 3 tarzında hareket etmez. Böyle yaparsa zaten ileri veya geri gidemezsiniz. Ancak dizi bunu yapıyor. Şimdi ilk başta saatimiz ileri doğru gidiyor. Ancak bir sonraki sahnesinde ise saatimiz geriye doğru gidiyor. Bunun nedenini bilemiyorum. Belki gözlerinden kaçmıştır ama bu bana gerçekten saçma geldi. Saat ya ileri gitsin ya da geri gitsin. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. Hani yalandan ateş ettiler dedim ya. Bunun sonucunda Raquel içeri giriyor. Oradaki rehinelerin her biriyle teker teker görüşüyor.
Size konuklarımızın hepsiyle görüşme fırsatı sunuyoruz işte.
Ve orada aldatıldığını, yani kandırıldığını anlıyor.
Onu kandırdığımızı anladı.
Ve en sonundaysa Berlin'in hastalığını ön plana sunup
Yalnızca birkaç ay ömrü kalmış birinden fazlasını beklerdim.
Ne demek bu?
Ne demek istiyor?
oradan çıkıyor ve Berlin'in oradaki insanlara açıklama yapmasını bırakıyor.
Müfettiş doğru söyledi.
Bu dizide bir taraftan bu işlendi, diğer taraftan da Profesör Angel'le uğraştı.
Davetsiz geldiğim için kusura bakma ama söz verdiğin elma şarabını tatmak için bekleyemedim.
Berlin'in ilaçlarını toplamaya çalıştı, raporlarını falan toplamaya çalıştı ve Angel'le uğraştı ve bu bölüm gerçekten aksiyon doluydu. Şimdi 11. bölüm incelemesindeyiz. Bu bölümde gerçekten ilk başta sevindikleri sahne var ya. Bence kocaman 5 sezon arasında en iyi yer bu sahneydi bence. Ben onların her sevindiklerini görünce ben de ister istemez sevindiğimi fark ettim. Bu bölümde Raquel ile Angel'in kavgalarını sık sık gördük.
Ama ondan hiç şüphelenmedin değil mi? O buraya geldi Raquel.
Bunun yanı sıra Arthur'un kaçış planlarının nasıl olduğunu gördük. Kaçış yapmak istiyor, kaçmak istiyor oradan. Onun üzerine planlar kuruyor.
67 kişinin hayatı senin ellerinde.
Nasıl yapacaklarını hakkında bu bölüm kocaman bölümde bunun üzerine durdular. Bu bölümde şunu fark ediyoruz. Berlin baba gibi oturuyor, The Godfather gibi oturuyor. Ama Berlin'i sevmemizin yanı sıra bir de Berlin'in kötü bir huyu var. Bayağı sapık bir adam. Yani bu dizi bu bölümüyle bunu gerçekten yapıyor. Berlin'in sapık bir karakter olduğunu bizim karşımıza çıkartıyor. Bu bölümde tarihte kullanılan çok önemli bir stratejiyi bizim karşımıza çıkartıyor. Böl, parçala, yönet.
Böl, parçala, yönet. Bu sloganla.
Bu kelime ilk başta Roma İmparatorluğu tarafından çıktı ancak orada kalmadı. Napolyon Bonaparte gibi güçlü liderler de
Daha sonra bu slogan Napolyon'a yardım etti.
bunu denediler. Bunu kullandılar ve fayda da sağladı aslında. Bu ne demek? Güçlü devletler Avusturya, Rusya ve Macaristan'da yanlış hatırlamıyorsam bu devletlerin bir araya gelmesini engelledi. Her birini teker teker İyi gösterdi kendisini Napolyon ve her birini teker teker gafil avladı. Ben gerçekten bu stratejiyi bu bölümde görünce gerçekten şaşırdım. Çünkü bu dizi sadece bir dizi, kurgu olmaktan ibaret değil. Dizi gerçekten tarihi de anlatmakta ustalık sağlıyor, stratejileri anlatmakta büyük bir fayda sağlıyor. Ben burada kimseye siyasi mesaj vermiyorum. Ben sadece tarihte olan bir olayı nasıl diziye ilham alındığını ve dizide nasıl kullanıldığını gösteriyorum. Yanlış anlaşılmak istemem yani. 12. bölüme geldiğinde işler gerçekten iyice karıştı. Arturo Roman erkekliği ön plana çıktı.
Bir erkek yapması gerekeni yapmalıdır.
Adam herkese gaza getiriyor. Şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın, bunu yapacağım, bunu edeceğim diyerek. Ancak Denver'ın karşısına çıktığında kedi yavrusuna dönüştü. Ona saldırmak istedi ancak adamı arkasından bıçaklamaya çalıştı. Yani kör bıçakla, kör şeyle vurmaya çalıştı. Makasla vurmaya çalıştı ancak yapamadı. Bunu gösteremiyorum çünkü kan sahneleri falan var. Telif yerim. Bir de bu bölümde şunu fark ediyoruz. 16 tane rehinenin kaçtığını söylüyor Arturo.
16 rehine şu anda darphaneden kaçıyor.
Zaten bunun planını bundan önceki bölümde yapmışlardı. Bu bölümde ise 16 tane rehine kaçtı. Bizimkiler bunlarla savaştılar ve de size şunu söylemem gerekebilir. Bu çatışma sonucunda ne bir kişi vuruldu ne de bir kişi öldü. Ne kimse içeri girebildi ne de başka bir şey oldu. Kimse vurulmadı. Ben gerçekten dedim kimse mi burada vurulmaz dedim ya. Hiç kimse vurulmadı. Sadece Oslo'nun kafasına geçirdiler. Onu orada öldürdüler. Bir de bu bölümde şunu görüyoruz. Kapatmadan hemen. Angel'in kaza yaptığını görüyoruz. Bu Raquel'e sinirleniyor. Raquel'e tartışıyorlardı zaten bundan önceki bölümde. Ona tartışıyor, sinirleniyor. İçiyor, içiyor, içiyor ve en sonunda şeritten çıkıp kaza yapıyor. 12. bölüme geldiğimizde bu bölümde kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşüyorlar. Rehineleri ayrıştırmaya çalışıyorlar. Bizimle olan onlara para verecekler ve de özgürlüğünü seçenler bu iki tarafı birbirlerine düşürmeye çalışıyorlar. Ancak bilmedikleri konu şu ki dizide kendi aralarında da ayrışma oluyor. Mesela profesörü destekleyenler, profesörü desteklemeyenler. Biliyorsunuz ki 16 tane rehine kaçtı ve bunun sonucunda kendi gruplarından 8 kişi bile birbirleri arasında ayrışma gerçekleşti. Profesörü seven, sevmeyen diyerek.
Profesörü duydun.
Neden bizi uyarmadın? Neden?
Profesörü dinlemekten bıktım artık. 16 rehine buradan kaçarken profesör neredeydi? Oslo'nun kafasını patlattıklarında neredeydi?
Ve dizi yarıda kaldı. Çünkü ikinci sezonda devamını getirecekler ve ikinci sezonda bitecek. Sonra yeni bir soyguna geçecekler. Diğer soygun bence güzel değildi. Sadece ilk iki sezonun soygunu mükemmeldi. Ciddiyet vardı ve de aksiyon bakımından daha güzeldi. Diğer sezonlar bence güzel değildi. İkinci sezonun incelemesi yakında gelecek ve de bu dizideki şarkı bence gerçekten mükemmeldi. Profesörle Berlin'in şarkısı. Hatta Pedro Alonso abimizin bir açıklaması var. Normalde bu sahneyi çekmeyecektim ancak bana çok ısrar ettiler diyor. Bence sesi mükemmeldi. Tekrardan şarkı söylemesini isterdim. Zaten Berlin'in spin-off dizisinde tekrardan müzik söyledi. Eğer isterseniz Berlin'in incelemesini de çok yakında yapabilirim.
Bundan sonra şöyle bir karar aldım. Her ay bir tane de olsa bir dizi, bir sezonda olsa incelemek istiyorum. Şu an aklımda şey var. Squid Game'in 3. sezonu var. La Casa de Papel'in 2. sezonu var. Bir de Breaking Bad'den başlamak istiyorum ilk sezon diyerek. Böyle ilerlemek istiyorum. Tabi sonra incelemem gereken bazı diziler de olacak. Ancak şu an ilk üçe bunları koydum. Ona göre bildirimi yapayım. O zaman benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.